Evet, herkese merhaba. Bu videomda size benim e, uzun yıllardır e, kişisel merakım olan demiryolu e, e, konusuyla ilgili e, yıllar içerisinde sahip ol, e, edinmiş olduğum e, bir takım bilgileri e, zaman zaman bu platform üzerinde sizinle paylaşmak istiyorum. E, bu videomda da sizlerle demiryolu hatlarımız üzerinde hangi tür taşımacılıkların yapılmasına öncelik verilmeli e, başlıklı e, konuyu işle, işlemek istiyorum. E, bu kişisel düşüncelerimi e, sizlerin görüşüne sunmak, daha sonrasında da tabii ki konuya ilişkin e, bilgi sahibi olan ya da e, bu konuyla ilgisi olan ve meraklı olan insanları arasında tabii ki tartışmaya açıkçası açmak istiyorum. E, bildiği, e, hepimizin de bildiği üzere e, ciddi bir ekonomik e, <clears throat> krizden geçiyoruz. İğneden ipliğe birçok şey e, her gün, e, her geçen gün zam geliyor. E, ve bunun da en önemli sebeplerinden biri de tabii ki enerjiye olan dışa bağımlılığımız. Bu enerjiye olan dışa bağımlılığımızın en önemli e, iki kalemi tabii ki petrol ve doğalgaz. E, e, doğalgazın tabii ki önemli bir kısmının yurt dışından ithal edilmesi. Tabii böyle olunca gerek ısınmada, gerekse e, sanayide, e, üretimde ya da e, ulaşım sektörlerinde, lojistik sektörlerinde e, bu kalemlere gelen e, en ufak bir zam tabii ki üretim maliyetlerini ve e, bunun sonucunda da daha sonrasında da tabii ki satış e, fiyatlarının tabii ki değişmesine zincirleme olarak yol açıyor. Şimdi o zaman e, burada şu soruyu e, o zaman sorma e, e, rahatlıkla sorabiliriz. Enerjiye eğer petrol ve doğalgaz yataklarına sahip değilsek ve enerjiye dışa bağımlılığımız e, bu kadar yüksek düzeydeyse bunu nasıl azaltabiliriz? E, bunun yolu e, deniz yolu ve demir yolu taşımacılığımızın tabii ki geliştirilmesinden kaynaklanıyor. E, birçoğumuzun bildiği üzere. Diyeceksiniz ki e, bu zaten birçoğumuzun bildiği konu. Yani bu konuyla ilgili bize söyleyeceğin yeni şey o zaman ne? Yeni şey şu sevgili e, dostlar. Şimdi e, Avrupa'da daha çok biliniyor ama Türkiye'de e, bunu e, çok fazla insanın bildiğini düşünmüyorum. O da şu. E, Avusturya'dan Kapıkule sınırına kadar e, Otoyol yani ototren taşımacılığı seferleri var. Nedir bu? Vatandaş Avusturya'nın Villach şehrinden aracını yüklüyor trene. Daha sonrasında ister kendisi isterse ailesiyle birlikte pulman koltukta ya da işte kuşetli vagonda ya da işte yataklı vagonda ee, seyahat ederek Avusturya'dan e, Edirne'ye kadar e, demiryolu hattını kullanarak geliyor. Böylece ne oluyor? Akaryakıttan tasarruf ediyor. Aracının e, lastiği, motoru e, da eskime olmuyor. E, ve e, sürücü de yorulmuyor. Ailesiyle kaliteli zaman geçirebiliyor. Ya da kendisi yorulmuyor. Peki bu sadece binek araçlarda mı var? Hayır. Ee, yine Avrupa'da e, tır taşımacılığı da e, trenler üzerinden yapılabiliyor. E, bununla ilgili videoları bu videonun altında linkleri e, sizlerle paylaşacağım. E, bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Diyelim İstanbul'dan Kuşadası'na gitmek istiyorsunuz. Ya da Ankara'dan Bodrum'a gitmek istiyorsunuz. Ee, ya da bir lojistik firmasısınız. Ee, örnek veriyorum. Ee, İstanbul'dan Trabzon'a bir yük taşıyacaksınız. Ee, bu peki ve demiryolu üzerinden e, taşıyacaksınız. Böyle bir taşımacılık yöntemi olduğu takdirde ne olur? E, olacak şu, şöyle örnek veriyorum. İstanbul'dan vatandaş aracını trene yükleyebilecek. Bu ototrene taşımacılık yöntemine. Kuşadası'na mı gitmek istiyor? Selçuk'a kadar ister sadece tek başına isterse ailesiyle birlikte kuşetli vagonda ya da işte yataklı vagonda ya da e, pulman koltuklarda ya da isterse devlet demiryollarından özel vagon, salon vagon kiralayarak ailesiyle birlikte özel V I P bir yolculuk ederek aracını kullanmadan, o kadar yol kullanmadan yolculuk etme imkanına sahip olacak. Şimdi gelelim lojistik kısmına. Lojistikte de bunun şöyle bir avantajı var. Ee, demin dedik ya, İstanbul'da bir fabrika e, Trabzon'a bir mal yollayacak. Bu bir tekstil firması olabilir. Ee, e, ya da boru üret, çelik boru üretimi yapan bir firma olabilir. Boya firması olabilir. Aklınıza ne gelirse.
Ne olacak? Firma bunu demiryoluna ondan sonra yükleyecek. Yani daha doğrusu tırla eğer hani Trabzon'a demiryolu yok. Ama demiryolu Trabzon'a en yakın e, yere kadar e, ulaşım maliyetlerini açıkçası minimize etmek istiyor. E o zaman ne olacak? Demiryoluna yükleyecek bunu. Samsun'a kadar ya da Erzincan'a kadar demiryoluyla gitmesini sağlayacak. Oradan trenin üzerine tırın dorsesini ondan sonra yükleyebiliyoruz ya. Daha doğrusu tırın kendisini yükleyebiliyoruz. Tır Samsun'a kadar gidebilecek ya da işte Erzincan'a kadar gidebilecek. Samsun'dan ya da Erzincan'dan Trabzon'a ee, karayoluyla tır yolculuğa devam edecek. Bu taşıma maliyetlerini inanılmaz derecede e, düşmesini sağlayacak bir yöntem olması demek. Bu insanların uzun yollarda araçlarıyla e, uzun ondan sonra seyahatler etmesini e, sağlamaktan, o yorgunluktan kurtarmak demek. Bu demir yolunda çok farklı bir gelir kaleminin oluşması demek. Ve bu sayede de taşıma maliyetlerimiz ya da akaryakıtı enerjiye dışa bağımlılığımızın azalmasını sağlayacak çok önemli bir alternatif kalem demek. Dolayısıyla ben bunun üzerine e, ilgili ve yetkili kişilerin açıkçası bunun üzerine e, e, düşünmesini ve bu konuyla ilgili e, neler yapılabileceğini konusuyla ilgili e, açıkçası bir zihin jimnastiğine girmesini ben çok arzu ederim. Hatta ve hatta e, büyük şehirlerimizin tren istasyonları, e, yani Sirkeci, Haydarpaşa, Ankara, İzmir, Selçuk, Söke, e, Adana, İskenderun, Gaziantep, e, e, Denizli, Pamukkale e, ve şu an aklıma e, getiremediğim birçok istasyonun hem tır taşımacılığı hem de e, ototren taşımacılığı seferlerinin de yapılabilecek şekilde yeniden açıkçası dizayn edilmesinin, edilebilmesinin çok önemli kazanımlar getireceğini düşünüyorum. Ee, bir diğer e, sağlayacak katkı e, da bu yöntemin aynı zamanda şehir içi taşımacılıkta da açıkçası bir alternatif olarak sağlanabilme imkanı olabilir mi? Bu soruyu da açıkçası sesli bir şekilde e, sorup açıkçası sizlerle birlikte açıkçası tartışmaya açmak isterim. Örnek veriyorum. E, bildiğiniz üzere şu an e, Bahçeşehir, Isparta Kule e, bölgesinde e, çok ciddi bir e, nüfus yoğunluğu var. E, oradaki nüfus yoğunluğunun önemli bir kısmı ne yazık ki lastik tekerlekli araçlarla şehir içerisinde yolculuk yapıyorlar. Halbuki atıl kapasite olarak duran bir demiryolu hattımız var. Ve biliyoruz ki yakın zamanda bununla ilgili çalışmaları da başlandı. Ee, Isparta Kule e, Halkalı arasında bir renk sefer yaparak e, yolcuları Isparta Kule'den Halkalı'ya, e, Marmaray'a getirip daha sonrasında e, Marmaray'dan yolculuk yapması sağlanıyor. Halbuki e, benim bu video vasıtasıyla şöyle bir önerim var. E, bu bir pilot e, proje olarak da açıkçası gerçe, e, gerçekleşmesini çok arzu ederim ve ilgili ve yetkili kişilere de öneririm. O da şu: Isparta Kule ve Sirkeci e, tren istasyonları, garları yine bu ototren ve e, ototren ve e, tır taşımacılığının da açıkçası tren yolu, yani trenler üzerinden tır taşımacılığının da yapılabilmesi sağlayacak şekilde dizayn edilebilirse, yani yapıları buna uygun bir şekilde revize edilebilirse, o zaman öyle sanıyorum ki yine e, şehir içi trafiğinde e, çok farklı bir alternatif bir taşımacılık modelinin gelişebilme, e, geliştirilmesini sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Bu da karayoluna binecek olan yükün demiryoluna aktarılmasını sağlayabilir. E, ve bu da gerçekten e, karayolu trafiği, e, karayolu üzerindeki trafik yoğunluğunun e, bir nebze e, azalmasına da katkı sağlayabileceği düşüncesindeyim. Keza e, benzer bir düzenleme Haydarpaşa tren garı için de yapılabilir. Maltepe için de yapılabilir. İstanbul özeli için konuşuyorum. Ve e, diğer e, e, belli başlı e, büyük şehirler, e, büyük şehirlerimizde de yine bununla ilgili düzenleme yapılabileceğini düşünüyorum. E, bu video başlığında e, başlığıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. E, videonun altına e, eleştirilerinizi ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.